Hepinize merhabalar gençler. SekonderKimya kanalındasınız. TYT deneme serisi çözmeye devam ediyoruz. 3-4-5 yayınlarından 26. deneme şu andaki çözeceğimiz denememiz. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci sorumuz. 2019 Nobel Kimya Ödülleri günümüzde cep telefonlarından dizüstü bilgisayarlara kadar çok sayıda elektronik araçta kullanılan lityum iyon pilleri üzerine çalışmalar yapan bilim insanlarına verilmiştir. Buna göre 2019 Nobel Kimya Ödülünü kazandıran çalışmalar kimyanın hangi alt disiplini ile ilgilidir? Lityum iyon pilleri, piller yani enerji sistemleri, fizik, kimya, biyoloji bunlardan hangisi ile alakalıdır? Lityum iyon pilleri, enerji sistemleri, ısı, enerji, iş, güç gibi çalışmalar fizikokimyanın alanı içerisine girer. Aradığımız cevabın E seçeneği olması gerekir. Nötr bir X element atomunun temel haldeki katman elektron dağılımı aşağıda verilmiştir. Buna göre X atomu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Atom numarası nötr olduğuna göre A artı B artı C midir? Nötr durumda bir elementin atom numarası ile elektron sayısı birbirine eşit olacağına göre bu katman dağılımı da elektron sayısına göre yapıldığı için A artı B artı C atom numarasını verir. Periyodik sistemin 3. periyodundadır. Katman sayısı periyot numarasını verir. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman, üçüncü periyot doğrudur. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısıdır. C'dir, doğrudur. Eğer ki C2 ise bileşiklerinde eksi 2 değerlik alır dediği ifade doğru olamaz. Çünkü bir atomun son katmanındaki elektron sayısı 1, 2, 3 ise bu atom metaldir. Metallerin elektron verme eğilimi yüksektir. Kararlı hale gelmek için son katmanındaki elektronları verir. Verdiği elektron sayısınca da artı yük kazanır. Eksi 2 değil artı 2 olmalıdır. Yanlış olan D seçeneğidir. Periyodik sistemin 3. periyodunda yer alan temel haldeki X ve Y atomlarının Lewis yapıları aşağıda gösterilmiş. X'in Lewis yapısına baktığımda 2 tane nokta var. O zaman X 2A grubunda. Y'nin Lewis yapısında 6 nokta var. O zaman Y de 6A grubunda. 2A grubunda bulunan X'imiz metal. 6A grubunda bulunan Y'miz ise ametal. İkisi arasında oluşacak olan bileşik, metal ve ametal arasında oluşan bileşik iyonik bağlıdır. Elektron alışverişi ile olur. İki öncül de doğrudur. Formülüne gelince X kararlı hale gelirken bu iki elektronu verecektir. Artı 2 olacaktır. Y son yörüngesine 2 tane elektron alacak. Eksi 2 olacaktır. Bileşik formüllerini çaprazladık. Buradaki 2 X'in altına, buradaki 2 de Y'nin altına geldi. Aynı olan değerler yazılmaz. Bileşiğin formülü XY şeklinde olur. Verilen öncüllerin hepsi doğrudur.
Aşağıda katılar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Plastikler belirli geometrik şekli ve erime noktası olmayan katı türleridir. Bunlara da amorf katı denir. A seçeneğinde verilen ifade yanlıştır. Bakır metal atomları bir arada tutan kuvvetler ise metalik bağlardır. Kristal yapılıdır, belirli bir geometrik şekli vardır. Metalik bağ ile metal atomları bir arada durur. Doğrudur. Elmas ağ örgülü, diğer adıyla kovalent katıdır. Belirli bir geometrik şekil vardır. Erime ve kaynama noktası elmasın yüksektir. Kovalent katılarda örgü yapısında köşelerde ne yapacak? Kovalent yapılarda doğrudan doğruya ametal atomu yer alacak. Şu şekilde elmasta örgü yapılarında ametal atomu bulunur. Bu ifade doğrudur. H2O su moleküler yapılıdır. Yoğun fazda moleküller arasında hidrojen bağları baskındır. Suyun yapısında oksijenler kısmi negatif, hidrojenler kısmi pozitiftir. Başka bir su molekülü daha çizdik. Kısmi pozitif, kısmi negatif. Bir su molekülündeki kısmi pozitif hidrojen diğer su molekülündeki kısmi negatif oksijene ne yapacak? Etkileşime girecek. İşte bunun adı da hidrojen bağı olacak, tanımlamaya uyar. Sodyum klorür, anyon ve katyonlar arasındaki kuvvetli bir elektrostatik çekim kuvvetiyle bir araya gelen iyonik bağlı bir bileşiktir. Bu ifade de doğrudur. Tekrar ediyorum, aradığımız cevap A seçeneğidir. Kükürt katısı ile oksijen gazı arasında aşağıdaki tepkime gerçekleşmekte. Bu tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 0,5 mol kükürt tepkimeye girerse, buradan 0,5 mol girerse, katsayıları aynı olduğu için buradan da 0,5 mol oluşmalı. Bunun 1 molü 32 artı 48'den 80 ise 0,5 molü 40 gramdır. Doğrudur. 16 gram kükürt trioksit elde etmek istiyorsam şurası 80. 1 molü 80. 16, 80 bölü 16 5 kat var. O zaman 0,2 mol olmalı. Normal şartlar altında 6,72 litre oksijen gazı gerekir. 2 mole karşılık 3 mol ise 0,2'ye karşılık buradan 0,3 mol olmalı. 1 mol 22,4 litre ise 0,3 mol 6,72 litre yapar. Eşit mol sayılarında kükürt ve oksijen tam verimli tepkimeye girerse eşit mol sayılarında olsun. 3 mol bundan alalım, 3 mol bundan alalım. Oksijen bitecektir. Kükürdün 1 molü artacaktır. Artan bileşik kükürt olur. Doğrudur. Eşit kütlede tepkimeye girerlerse sınırlayıcı bileşen oksijen olur demiş. Oksijenin eması 32. Kükürdün eması 32. Bundan 32 çarpı 3'ten 96 girerse 32 çarpı 2'den 64 giriyor. Eşit kütlelerde aldığımızda önce biten tabii ki oksijen olacağı için sınırlayıcı bileşen de oksijendir. Doğrudur. 12,8 gram kükürt ile 12,8 gram kükürt 32, 12,8 0,4 mol kükürt varmış elimde. 25,6, 32, 25,6 o zaman 0,8 molde oksijen var. 0,4 bundan var, 0,8 bundan var.
38.4 gram kükürt trioksit elde edilir diyor. Bundan ne girerse bundan da O oluşacak. Bundan 0,4 girse buradan 0,6 girecek. Buradan da 0,4 mol oluşması lazım. 0,4 mol demek de 32 gram demek. O zaman E seçeneğinde verilen ifade yanlış olur. Saf X maddesinin suda iyi çözündüğü bilinmektedir. Buna göre çözünme olayı gerçekleşirken X'in tanecikleri ile su molekülleri arasındaki etkileşim türlerinden hangileri baskın olabilir? Saf X maddesi suda iyi çözünüyorsa çözünmenin temel kuralı benzer benzeri çözer. Suyla benzer yapıda olmak zorunda. Suyun yapısı polar yapılı. H2O polar yapılı. Poların eş anlamlısı dipol. O zaman suda iyon dipol etkileşimi oluşturabilir mi sodyum klorürle? Oluşturabilir. Sodyum klorür örneğinde olduğu gibi. Hidrojen bağı oluşturabilir. Tabii ki baskın diyor bu. London kuvveti baskın mıdır? Değildir. London kuvveti baskın bir etkileşim değildir. Zayıf etkileşimlerin en zayıfıdır. İyon dipol olabilir, hidrojen bağı olabilir. Aradığım cevaplar 1 ve 3 olabilir. Bromtimol mavisi. Asidik çözeltilerde sarı, bazik çözeltilerde mavi renk alıyor. Buna göre aşağıdaki maddelerle hazırlanan sulu çözeltilere bromtimol mavisi ilave edildiğinde alacağı renk yanlış verilmiş. Asidik çözeltilerde sarıymış, doğru olur. Bazik çözeltilerde maviymiş, doğrudur. Burası OH içeriyor gibi görünebilir ama bu asetik asittir. Organik bir asittir. Mavi olamaz, sarı olmak zorundadır buradaki renk. Nitrik asit asittir sarı, potasyum hidroksit bazdır mavi. Aradığım cevap C seçeneğindeki asetik asit olmalıdır. Burası yanlış. Arkadaşlar denememiz burada bitti. Bir sonraki denemede yani 27. denemede görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.